Dolaştığım denizlerce düşünüyorum. Bineceğim son gemi değil midir? Hayır sahibi omuzlarda giden tabut. Herkes gibi teselliye muhtaç olsaydım eğer, derdim ki, elbet bir ağlayanım olur benim de. Ramazan geceleri Yasin okuyanım. Baharda kabrime menekşe getirelim de. Fakat bütün bunlar da olur. Yine tasa etmem. Yine kırılmam kimseye. Ben aşk adamıyım. Sevmeye geldim insanları. Gönlümle, elimle, kafamla sevmeye. Hesapsız, karşılıksız. Ayrılık ayrılık gözetmeden. Gün gelip gidersem şayet. Öyle sevrekten gideceğim ki... Karanlık kıyılardan bile olsa... Can'dan selamlarım, civarımdan geçecek gemileri, güneşli gemileri, şarkılı gemileri, içlerinde kendim varmışım.